Sevgili öğrenciler, sanal ortamda ne kadar güvendesiniz? İnternet ortamında yeni tanıştığınız kişiler her zaman sizin yaşınızda olmayabilir. Kimlikleri ve yaşları ile ilgili sizi yanıltabilir. İlk defa karşılaştığınız kişileri ve yeni mesajları mutlaka ailenize bildirin.
Ailenize güvenin, kızacaklarını düşünerek korkmayın. Onlar size destek olacaktır.
İnternet üzerinden Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya platformlarında kişilerin kendini tanıttığından daha farklı bir kişi olabileceğini biliyor muydunuz? Ailenizin onayı olmadan resminizi, telefon numaranızı, kişisel bilgilerinizi asla paylaşmayınız.
İnternette tanımadığınız kişilerin kameralı sohbet, istek mesajlarına cevap vermeyiniz. Arkadaşlarınız bile olsa sizin ve ailenizin özel hayatınızla ilgili fotoğraf ve görüntülerini paylaşmayın.
Bazen basit tedbirler sanal dünyadaki büyük kayıpları engeller. Biz güvenli internet için alanında uzman personelimizle 7 gün 24 saat çalışıyoruz. Sizler de basit tedbirlerle sanal dünyadaki mücadelemizde bizlere destek sağlayabilirsiniz.